Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'de kupa maçları atacağız. Gördüğünüz üzere destemiz bu şekilde. Normalde Pekka yerine buz ruhu kullanıyordum. Lakin karşı rakipte ağır kartlar olduğunda iyi yönetemiyorum. Tutamıyorum. O yüzden Pekka aldım. İksir ortalaması 3.9. Kraliyet deviyle genelde atağa kalkacağız. Hemen size maça girelim. Maçlar gerçekten çok zor olacak. Çünkü video dışında çok oynadım. Sürekli bir maç alıyorum ve bir maç kaybediyorum. Yani tüm maçları kazanmak gerçekten bayağı mucizevi olur bu videoda. Bakalım nasıl olacak. Tesla'mızı diktik. Rakip 14 level. Arkadan çıkalım. Rakip hala bir şey atmıyor. Cellat attı 14 level. Silahşörü cellat deve vurmaya başlayınca atacağım. Attım. Hemen aradan buz büyücüsünü alıyorum. Kraliyet devimiz fazla vursun. Evet, iki tane vurdu kraliyet devi. Pekka atacağım. Yoksa tutabileceğimizi sanmıyorum. Şöyle bir tane de tomruk attık. Rakip domuz binicisi 3 tane vurdu kuleye. Çok kötü oldu bu. Attığı yarasalar da Pekka'mızı yedi bitirdi zaten. Buz büyücüsünü kullandı. Okçularla buz büyücüsünü savunup tekrar atağa kalkmayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Hemen atağa kalkıyorum. Alev topu elimde ne atabilir ki maksimum? Cellat attı. Biz yine de çok sağlam hasar çıkaracağız. Veya direkt Pekka atmayı düşündüm. Silah şöyle tutacaktım uzun bir süre. İlk önce aradan domuz bincisini çıkartırsak güzel olur ki tam domuz bincisini vuracakken Valkür'e döndü bizim Pekka. Neyse, yine iyi savunuyoruz. Atağımız da güzel gerçekleşiyor genelde. Maç ucu ucuna gidebilir. Ortaya çekelim. Aradan yarasaları alalım. Evet. Mega'yı tuttuk. Çok iyi. Hemen şöyle kraliyet deviyle atağa kalkacağım. Şöyle attım bakalım. Çok mükemmel bir alev topu oldu.
Rakibin kulesini aldık. Şimdi geriye savunmak kaldı. O domuz bincisine vurdurtmayalım. Güzel. Evet, maç bizim oluyor şu an. Evet. Hemen atağa da kalkalım. Evet, maç bizim. Çok güzel oldu. Zorlanacağımızı sanıyordum ilk maçtan. Bu yine idare eder ya. Evet, ilk maçımızı aldık. 3 maç atmayı planlıyorum. Ve 5800 kupa olduk. Hemen bir savaşta daha geçelim. Oo. 14 level bir rakip geldi. Şöyle Tesla ile başlamak istiyorum. Başladım. Madenci attı. 14 level madencisi. Eğer onu biz bırakırsak gerçekten çok sağlam hasar çıkarabilir. Normalde kraliyet devi atacaktım ama büyücüyle beraber hem kraliyet devine vurup okçularımızı alabileceği için atmadım. Bakalım ne atacak, savunmaya çalışalım. Pekka'yı döndürmeye çalışacağım. Döndü. Keşke biraz geriden atsaydım. İlk önce büyücüyü alırdık. Neyse bakalım. Şu an hafiften atağa kalktık. Tomruk elimizde. Ne atacağını bilmiyorum. Güzel savundu. Hemen kraliyet evini döndürmeye çalışıyorum. İksir olarak biz öndeyiz diye düşünüyorum. Cehennem ejderi mi var? Oo, bu bizim için gerçekten kötü oldu. Şöyle okçularla ortaya çekelim elit barbarları. Şöyle de ortaya çekip tomruk atalım. Savunabildik mi? Mükemmel savunduk. Ama şu an mega atabilir. İksir hafiften dolmuştur. Alev topu ile saldırmayı tercih etti. Yani kötü fikir. Şu an maçı akışına bırakacağım. Hemen savunalım madencisini. Direkt atağa kalkmayı planlıyorum ama mini Pekka'sı var. En iyisi Pekka ile atağa kalkmak. Ne yapabilir? Bakalım ne yapabilir? Galiba mega atacak. Evet. Bunu düşünmeden hareket ettik. Elit barbarlar atacağını tahmin etmiştim.
Yine güzel savunduk ama şu madencisi gerçekten bayağı vuruyor. Ve biz kraliyet devimizde hasar çıkartamıyoruz. Çünkü atamıyoruz. Mini Pekka'sı var, elit barbarları var. Yani gerçekten atağımız çok zor oluyor. Şöyle attık bakalım. Hasar çıkartabilecek miyiz? O önemli. Bir tane bile vuramadı. Evet, şöyle güzel bir hamle yaptık. Hemen atağa kalkacağım. Ne kadar vurursak o kadar kar. Atağımız çok zor oluyor. Pekka umarım döner. Zar zor döndürdük bir şekilde. Hasar olarak öndeyiz ama rakip çok güçlü. Şöyle hemen atağa kalktım. Çok hızlı dönüyor Megası abi. Tesla'sı da var, elit barbarı da var. Yani bizim kraliyet devi araya kaynıyor. Dur bakalım nasıl geçecek maç. Büyücüye gitsin diye atmıştım silahşörü. Gitmedi ve maçı verdik. Zaten adam antiydi. Şaşırmadım. Hemen diğer bir maçımıza geçelim. 14 level bir rakip verdi. Tesla'ya başlayalım. Ağlama emojisi atıyor. Umarım ağlatabiliriz. Galiba çift kulübü oynuyor. İksir golemi. Şöyle bir pekka atalım arkadan. Emojiyi kapatalım. Karşı rakip çok ağladı.
Yani savunmamız çok iyi olmadı. Hemen atağa çıkacağız. Çıkmayı planlıyorum. Evet, silah şu arkasında kalsa daha iyi olacak. Güzel. Adamın Pekka'sı varmış ama yani böyle de şanssızlık olmaz. İlk önce bir Pekka'yı öldürebilirsek çok iyi olacak. Oo, direkt havai fişekçiye vurdu bizim kule. Adam ayna ile havai fişekçi attı. Rakip bayağı kanser şu an. Umarım tekrardan Pekka'sı dönmemiştir. Maç bayağı kötü geçiyor. Biz yine iyi hasar çıkardık. Şöyle bir Tesla dikelim. Nereye koyacağımı da bilmiyorum artık. Aradan aldık havai fişekçiyi. Atağa kalktık. Güzel aldık kuleyi. Şu aradan cadıyı almak istiyorum. Maç zor geçiyor. Şöyle bir atağa kalksak diyorum. Çok sağlam hasar çıkarttık. Belki bu maçı alabiliriz. Şöyle bir alev topu. Şöyle hemen bir atağa kalktım. Maç çok heyecanlı geçiyor.
Evet, maçı biz aldık ve rakibi ağlattık. Şöyle şimdi biz atalım. Ağla kardeşim ağla, güzel aldık maçı. Video kaç dakika? 12 dakika olmuş. 2 win aldık. Bir kez kaybettik. Güzel maçtı. Oyundan da attı. Şöyle geri bir ana ekrana dönelim. Gördüğünüz üzere destem bu şekilde, güzel iş çıkarttığımızı düşünüyorum. Fena bir maçlar görmedik. Klanımız da bu. Eğer klan arıyorsanız güçlü, aktif ve bağış yapan, rekabetçi bir klan. Bu klana gelebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.